Tamam.
Mukbang.
Bu bizim son öğünümüz arkadaşlar.
Lan öyle denirim oğlum, öleceğiz sanki.
Ve son öğün derken yani son zararlı öğünümüz. Yarın spora ve diyete başlıyoruz beraber, değil mi Ömer?
Evet.
Evet. Başlıyoruz.
Ne güzel çocuk mu?
Çok güzelsin <laughs> maşallah.
Hmm.
Ee, o yüzden ay, bunu kaydetme ve bir seri yapmaya karar verdim. Zayıflama serisi. Ve bu videolar sizlerle olacak. Öyle. Ömer bu sefer olsun ya. Bu sefer olacak.
Bu sefer olacak abi. Bu sefer ben çok kilo aldım.
Bu sefer artık çok kilo aldık. Ben de aldım. Ömer'im de aldı. Her halin güzel ama e, yine de vermemiz lazım.
Seni de demem lazım değil mi?
Bir deseydin keşke.
Şuramı yamuk kesmeyeyim sakalımı.
Allah'ım. Neyse başladık. Siz de buna şahitsiniz. Hadi bakalım. Şimdi yiyelim.
Her beğeni için elli gram.
elli gram az bu oğlum. beş yüz gram de de.
Ne bileyim, çok beğeni gelirse götüreriz.
Çok beğeni gelsin. Ama bu videoları ayrı ayrı mı yükleyeyim? Yoksa en son birleştiririm. Ama ne kadar zayıflığımız süreci bayağı uzun olabilir.
Ben
Bence ayrı ayrı yükleyeyim.
ya tamam.
Bu zayıflama videosu part bir, tamam mı? bir başladı serüvenimiz. Hadi.
Kabul.
Ama yine de ayran içiyorum. Bundan taviz vermiyorum bu arada. <laughs> Ömer kola içiyor. Hadi bakalım.
Bugün kısırımı alayım.
Hadi al ilk ısırığını.
Arkadaşlar şuna bakın.
Hı.
Sinep geldi.
Al artık. Oh. Afiyet olsun. Yarasın paşam. Yaramasın artık. Son kez yarayabilir. Ya Ömer iğrenç, iğrenç, <laughs> iğrençleşme. Kapıyorum artık. Yemek yiyeceğim. Hı.